Yanlış yapmak da mesuliyettir. Doğruyu bulman lazım. Sonra beş geçiyorum kaçsa. Nizamatul alem. Alemleri yorumlamak. Ben biraz çabuk geçeyim. Hukuk. Hukuk. Neyin doğru neyin yanlış olduğunu insan deneyerek, yanılarak yapıyor ama bu bedensel hayattır. Mesela şu cadde geniştir. Bir baktık ki genişti. on sene sonra dar geldi. Ha, genişletirsin, bina yıkarsın. Ama e, insani içsel yapısı, yani kalp ve ruh ve aklı, hukuk, yani onların hakkı hayatını vermek, asfaltlar yapmak ruhta, kalpte yollar yapmak, binalar yapmak sonradan genişletmeye olmuyor işte. Hukuk çok önemli. Mesela şöyle misal vereyim. Hayvanın hukukuna tecavüz ettiniz. Yani kimle helallik kalacaksın? Allah hadi hayvan da hayvancığım, sığırım. Özür dilerim, hakkını helal et. Sığır, ma helal ettim der mi? Hukuk oradan tut, ta aşağıya kadar. Mesela baltanın ağzı açıkken ormanda dolaşmayın der. Çok tuhaf yani. Onlar da bir hukuktur. Mesela havyar daha bırakmadan balık tutmak deniz hukukuna göre haramdır. Başka bir haram söyleyeyim, şaşıracaksınız. Abi bu falan. Kırmızı ışıkta geçmek haramdır. Abi Resulullah zamanında kırmızı ışık mı vardı? Vardı tabii. Nasıl vardı? Kul hakkıdır ya. Peygamber bir şey söyler, genel olur. Kanun söyler. Şekilde bahsetmez. Mesela bir misal vereyim. Bir sohbetim de başıma gelmişti Almanya'da. Ee, hocam dedi, Malezya uçağı düşmüştü. Ben de o zaman Almanya'daydım. Uçaktan düşenler imanı varsa şehittir dedim. Yüksek. Peygamber mi söylüyor dedi, değil mi? Evet dedim, peygamber söylüyor. Yapıyor. Hocam diyor, peygamber zamanında uçak mı vardı diyor. Aferin lan. Oysa Allah Resulü bir şey söyler. Bu, onunla alakalı bütün hareketler içine alır. Allah Resulü diyor ki, yüksekten düşen ehli iman ölürse şehittir. İstersen bina olur, istersen ağaç olur, istersen uçak olur. Gördün mü? Mesela çaresi olmayan bir hastalıkta ölen ehli iman şehittir diyor. Mesela bu kanuna göre kanserle ölenler şehit manevidir. Çaresi yok. Ehli iman ya. Ama kanser demiyor. Gerçi Arapçası var. Seretandır. Çaresi olmayan. Ve sabrederse, isyan etmezse.
Hukuk yani. Sonra muamelat. Bedene nasıl davranacağız, ailede nasıl davranacağız, hanıma nasıl davranacağız vesaire. Bunları nasıl çözeceksin? Sonra adab-ı içtimaiye. Adab-ı içtimaiye. Yani şimdi nasıl oturman bile ya. Oturman bile. Vesaire vesaire gibi ulum ve fununun ihtiva ettikleri esasatın fihristesi şeriat İslamiyedir. Bunlar şeriat, bu saymış olduklarım, bu konuştuklarımı İslami şeriat, yani şeriat demek hani e, eskide medya bizim, sizin çoğunuzda biraz par- bir parçasını duymuşsunuz. Şeriat, kol bacak kesin falan. O medya var ya, Doğan grubun medyası zalim. Oysa şeriat demek itikat ve amel bütünlüğü demektir. Yani eylemsel itibariyle Kur'an ve Peygamber Aleyhisselam'ın sünnetinin bütünlüğüne şeriat denilir. Yani Kur'an'ın hayattaki açılımı sünnettir. Peygamberin sünneti ve Kur'an-ı Kerim'in bütünlüğüne şeriat. Yani itikat ve amel bütünlüğüne şeriattır. İşte bu saymış olduğum kaç tane, on iki tane madde saydı. Bunlar şeriat İslami ancak çözüyor. Ee, burada şu, ben imkanım olsa da inanın bana sizi ve Türkiye'deki herkesi peyderpey yapmak şartıyla vicdanımdan söylüyorum. Başta sizi ve Türkiye'deki grup grupları on beş günlüğüne Avrupa'ya götürmek isterdim. Bir kalın. Birbirinizin kıymetini, hanımının kıymetini, anne babanın, mahallenin, yani sokaktaki gürültüyü bile nasıl özleyeceksin? Yani insanlık dışı vahşeti görseniz ne kadar büyük nimet olduğunu göreceksin. Acayip bir şey ya. İnsanlık dışı vahşilik bir görsen ya. Ki bir kutuların içinde tek yaşıyor. Kadın gidiyor seksen yedi yaşında. Ben de imamım. Katolik Kilisesi'nin konuşma evleri var. Katolik Kilisesi'nin konuşma evleri var. Tek başına yaşıyor seksen yedi yaşında bak. seksen yedi yaşında. Senelerce tek yaşıyor evde. Çıldırmaz mısın? Gidiyor posta, şey, devlete başvuruyor. Postacı diyor kutuya mektup atarken lüt, şey, dilekçe yazıyor. Zile bassın. Niye demişler ya bin tane, bin tane, yüz bin tane bu dilekçeden geliyor. Demiş çünkü bari bir ses duyalım ya. Bir, birisi bize bassın yani. Şimdi zile basıyormuş. Kanun şey çıkmış yani. Eyalet eyalet değişmiş. Yetmiyor. Ha falan. Bahçe devam. Ha zil. Ha. Birisi bastı. Ben bunu duymuştum. Sonra imamken resmi şeyi işlettim. Ee, Katolik Kilisesi'nden izin aldım. Görmek istiyorum. Konuşma odaları ha.
Eyalet eyalet değişiyor. Nasıl diyeyim, nasıl konuşma? Şimdi bir daire var böyle. Zile basıyor, geliyor seksen yaşında. Bana denk geldi ve kadından da e, şey müsaade istediler. Pastor, bir Müslüman hoca bu olaya görmek istiyor nasıl bir şey diye. E, müsaade eder misiniz? Görmek isterim o zatı dedi. Ben o görünce baktı. Niçin dedi? Merak ettim dedim. Sen olmasan bir başkasından rica edeceğim dedim. Tamam. Kabul etti. Ben de e, şeyin arkasındayım, kenarda. Şimdi geldi. Ne için gelmiş biliyor musun? Geldi. Senelerce, aylarca hiç konuşmamış. Kimse yok. Çıldırıyor da kafayı. Orada soruyor e, şeyci, görevli. Kadın mı istersin muhatap? Erkek. Dedi ki benim şahit oldum. Kadın olsun. Geldi. Oturdu. Oo hoş geldiniz. Nasılsınız falan. Dediler. Hep yalandan gülmeler tabii. Şimdi kadın bu yaşlı konuşmaya başladı. Ya ne, ne anlatacağım biliyor musun? Buyurun seni dinliyorum diyor böyle. Dinliyor. Banyo yapmış. Banyo yaparken kuvvette ayağı kaymış. E ondan sonra ay dikkat etseniz o kadar devreye girdi. Yani konuşuyor konuşuyor. Ya fıskiye şey yapsanız o anda falan. Tam tamam. Konuştu, konuşuyor, konuşuyor. Ötekisi muhatap. Hmm, ya, ya, tam. Ondan sonra bazen müdahale ediyor. Bazen yani konuşma zevkli, heyecanlı olsun diye. Ya belki de beş on defa ancak olmuştur. kırk yedi dakika. Kadın elinde o şey. Düğmeye basıyor. Tamam, konuşmayı ben burada keseyim. Çok teşekkür ederim. kırk yedi dakika. Ha sen geldin kırk yedi dakika beni muhatap aldın. Hep konuştun ya. Ver şu kadar parayı. Oraya para veriyorlar. Bu kadın Katolik kilisesine aidat ödediği için bunun parasını Katolikler ödüyor yani. Yani konuşmak için ha. Biz de adamı susturmak için sebep arıyoruz. Adama bir merhaba demeyesin. Hakikaten ya. Çok garibinize gidiyor değil mi bu? Kimse yok ki. Evinizde şu anda tek başına olan var mı? Elini kaldırsın. Elhamdülillah iyi ki yok. Yok değil mi? Tek başına yaşayan bir insan. Var mı? Var mısın? Sen misin? Yok, yok değil mi? Mesela sana söylediğime göre, çok güldüğüne göre beş kişi var mı senin evde?
Yok, üç kişi abi.
Üç kişiyiz. İyi. Elhamdülillah. Bak. Tek ya seksen yedi yaşında bir sürü torun olması lazım değil mi Türkiye'ye göre? yirmi otuz tane torun olması lazım. E Mustafa öyle değil mi?
Ben iki kişiyim, darlanıyorum yani.
Ama aynı binada akraba, familya var.
Var ama yani ev olarak
Ha ev. Ama bina gündüz hep geçit.
kalabalık, evet.
Yatmaya gidiyorsunuz.
Ne nimetler var bizde ya. İşte bunu Avrupa'ya görsünler diye istedim. Son şeyi bitireyim. Ve aynı zamanda lüzumu görülen meselelerde ihtiyaca göre izahatta bulunmuştur. Lüzumu olmayan yerlerde veya zihinlerin istidadı olmayan meselelerde veyahut zamanın kabiliyeti olmayan noktalarda bir fezleke ile icmal etmiştir. Mesela bir şey diyecek peygamber ama sahabem buna müsait değil. Yani bize bakıyor bin dört yüz sene sonra. Bize de maziden istikbale Allah Resulü fezleke ile gönderiyor. Mesela bir tanesini söylemiştim. Yukarıdan düşen. E, uçak dememiştir işte. Yani esasları vaz etmiş fakat o esaslardan alınacak hükümleri veya esasata bina edilecek furuatı akılların meşveretine havale etmiştir. Böyle bir şeriatın ihtiva ettiği fenlerin üçte biri bile şu zamanı terakkide en medeni yerlerde en zeki bir insanda bulunamaz. Binaenaleyh vicdanı insaf ile müzeyyen olan zat bu şeriatın hakikatin bütün zamanlarda bilhassa eski zamanda takat-ı beşeriyeden hariç bir hakikat olduğunu tasdik eder. Yani Peygamberimizin bunlara ait hükümler söylediği zaman hayal eder misiniz? Böyle bir şey var mıydı? Biz daha mevcut olan şeriatı, hukuku veya şu anlatılan dersleri anlamakta zorlanıyoruz. bin dört yüz sene önce Allah Resulü'nün gelmediği dönemde, yani peygamber olmadığı zamanlarda bunlardan bahsetmek, bu ayetlerden bahsetmek garip değil mi ya? Nereden buldun yani? İlk yapıyorsun, son yapıyorsun, hata yapma şansın yok. Hata bize ait. Evet, zahiren İslamiyet dairesine girmeyen düşman filozofları bile bu hakikati tasdik etmişlerdir. Ez cümle Amerikalı, Amerikalı filozof Carlyle, Alman edibi e, şahiri Goethe'den naklen Kur'an'ın hakaikine dikkat ettikten sonra acaba İslamiyet içinde alemi medeniyetin tekemmülü mümkün müdür diye sormuştur. Yine bu suale cevap demiştir ki, evet, muhakkikler şimdi o daireden istifade ediyorlar demiştir. Yine Carlyle demiştir ki, hakaiki Kur'an'iye tulu ettiği zaman ateş gibi bütün dinleri, dinleri yuttu. Zaten bu onun hakkıydı. Çünkü Nasara ve Yahudilerin hurafelerinden bir şey çıkmazdı. İşte bu filozof fe'tu bi sureti min misli fe in lem tef'alu ve len tef'alu fettekun nar ilahir olan ayet-i kerimenin, kerimenin mealini tasdik etmiştir.
Dinleme zahmetinde bulunduğunuz için biraz da uzattığımdan dolayı da hakkınızı da helal edin. Ee, gece ve gündüzünüz mübarek olsun. Cenab-ı Hak usul ve furularımızdan Cenab-ı Hak razı olsun. Nesillerimizden İslam'a ve Kur'an'a hadimler yetiştirsin. Ya Rabbel Alemin, hasta Müslümanların hastalığına şifa, dertlilere deva, borçlulara eda nasip eyle ya Rabbi. Aklımıza marifetullah, kalbimize muhabbetullah, ruhumuza müşahadetullah, bedenimize ibadetullah, hayatımıza kıbletullah nasip eylesin. Ya Rabbel Alemin, razı olma, olmadığın geçmişimizden tövbe, razı olmayacağın geleceğimizden de sana sığınıyoruz. Hizmet imaniye Kur'aniye'de, ihlasla, sadakatla, takva ile, hizmetle, içtinab-ı kebair ve tesanüt sırrına tam hazar eyle ya Rabbi. Nesillerimizden İslam'a ve Kur'an'a hadimler yetiştir ya Rabbi. Ve ahir davahum enelhamdülillahi Rabbil alemin.